Oha. Oha bir dakika. Oha satılabilir mi? Oha! Oha yok artık. Oğlum bedava hediye kodundan çıkana bak, bu ne? Herkes abone olsun, bildirimleri açsın çünkü tarihi yayın bugün arkadaşlar. Artık günü geldi. Winter Wonders etkinliği geliyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlı yayında olacağız ve hep beraber takip edeceğiz. Herkes bildirimlerini açsın. yirmi kırk beş itibariyle, yirmi otuz yirmi kırk beş itibariyle canlı yayında olacağım. Herkes gelsin. Hepinizi bekliyorum. Tarihi bir yayın olacak.
Bekle beni geleceğim.
Yayında paket açılımları falan da bakacağız ve Winter Wonders'ta neler bedavaymış, neler olacakmış, hangi oyuncular geliyor tamamını sizlerle göreceğiz. Ve bugün de sizlere efsanevi hediye kodları vereceğim. Şu ana kadar tarihin en büyük hediye kodu var. Tabi bunların hepsi için. Bu videoya akşam saat sekiz, sekiz buçuk, sekiz kırk beşe kadar, bakın çok acele edin. iki bin beş yüz beğeni gelmesi lazım. Herkes like atsın ki canlı yayın açayım. iki bin beş yüz beğeni yoksa canlı yayın açamayabilirim, haberiniz olsun. Ve efsanevi paketlerde olacak arkadaşlar. Zaten like atanların başına yine efsanevi şeyler geliyor. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler yaşıyor. Abi gelen yoruma bakar mısın? Tuğba Akyüz. Abi abone oldum, like attım, hype attım. yüz beş Cristiano Ronaldo çıktı. Herkes denesin. Seviliyorsun demiş. Teşekkür de etmiş bildiğin abi. Yani herkes yapsın abi. Herkes bak burada bir tane de standart paketten yüz beş Steve Kovic falan filan çıkmış. Yani adamlar herkese neler çıkıyor. Like, hype at, abone ol ve şansın yükselsin abi. Dün attığım videoya yirmi üç bin izlenmesine rağmen sadece iki bin yüz beğeni gelmiş arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nerede bu like'lar? Bu videoda vereceğim bilgiler için ve efsanevi paketler ve efsanevi Team of the Year için tarihi sonsuz like bekliyorum sizlerden. Bütün toty bilgileri, bütün hediye kodları, her şeyi vereceğim. Hediye kodları birazcık geç kaldı. Hala aktifliği devam ediyor mu? Önce ona bakmam gerekiyor. Hediye kodlarımız şurada çıktı arkadaşlar. Şu anda birazdan bu hediye kodlarıyla bütün hesaplarımızda paket açılımları da yapacağım. Ve hediye kodları çıktı. Ve arkadaşlar Grande Final hediye kodu doksan dokuz yüz beş Ballon d'Or paketi veriyor. Gerçekten inanılmaz tarihi bir hediye kodu. Ve onun yanında Ballon d'Or standart paketi alıyorsunuz. Ve bir de normal dümdüz standart paket alıyorsunuz. Ben üçünü de kullandım. Hatta kullandığım anlar şu anda burada. F C Mobile Redeem kod yazıyorsunuz Google'a. Giriyorsunuz ve bu hediye kodlarını kullanıyorsunuz. Ben birazcık geç kalmama rağmen normalde bu hediye kodlarını dün de verebilirdim ama dün vermeyi unutmuş olmama rağmen videoyu daha erken çektiğim için bugün veriyorum ama hala kullanılabilir durumda. İlk defa görüyorsanız, benden görüyorsanız kullanın. Şurada videosu oynadı zaten az önce benim kullanış anlarımın. Sizler de kullanabilirsiniz. Ve şimdi ben bu kullandığım paketleri sizlerle açacağım. Bugün sizlerle birlikte Team of the Year'a da bakacağız. Toti'ye kimler gelecek, nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi buradan tümünü topla diyorum ve kullandığım hediye kodlarının ödüllerini açmaya başlıyorum. Herkes like atsın, şans gelsin. Çünkü efsanevi şeyler yaşamak istiyoruz bugün. Bastık paketine ve bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum benim. Tabii ki de doksan dokuz yüz beş balonlarımız var. Kore geliyor.
Stoper Kim Min-jae. Kim Min-jae kaç gendi? yüzdü değil mi? Kim Min-jae yüzdü. Olsun yüz gen. Evet doksan. Oğlum bedava durup dururken hiçbir şey harcamadan çıkana bak ya paketten. Diğerlerinden ne gelmiş? üç milyon da almışız tertemiz abi. Bir de diğer kodlardan da üç dört milyon bir şeyler almışız. Mis gibi arkadaşlar. Gerçekten tertemiz. Bir de üç bin cevherlik paketimi açacağım zaten klasik titanlardan. Sonrasında da arkadaşlar bu hesaptan çıkacağız. Sonrasında paket açılımları bittikten sonra da Toti'ye geçiyoruz. Herkes like atsın. Team of the Year'da da çok güzel detaylara, çok güzel şeylere bakacağız. Çünkü sıradaki etkinlikte Toty olacak ve Toty ile alakalı bilgilendirmelere bugün itibariyle başlıyorum. Ne kadar like gelirse o kadar çok Toty öncesi Toty bilgilendirmesi yapacağım. Çünkü Toty bu oyundaki en büyük etkinlik abi. Toty ile alakalı ne kadar video yapsak azdır. O yüzden abi sizler de istiyorsanız yorumlara yazın ve like'larınızı atın. İspanyol bir oyuncu, stoper bir oyuncu. Real Betis hocam. Bartra geliyor. Yine Bartra geliyor galiba. Yine Bartra geliyor hocam. Yazıklar olsun sana ya. Sana yazıklar, sen kimsin ya? Sen niye geliyorsun abi?
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He?
Cevherimizi de yedin bizim. Bizim cevherimizi de yedin. Ne yapıyorsun abi sen, gözünü seveyim ya. Buradan tümünü topla diyoruz. Bir de biletimizdeki ödülleri toplayalım abi. Birazcık cevherler falan toparlansın. Bir iki maskerano bir şeyler alalım. Bir tane maskerano aldık. Bin cevher aldık. Oha bin cevher lan. Ne alaka lan? Bin cevher beklemiyordum bu arada. Erişimimi kaybediyormuşum. Neyse abi erişimimizi de toparlayalım. Erişimi nasıl toparlayalım? Kime basalım? Kime basalım? Kime, kimseye de basamıyoruz abi ya. Gerçekten herkesin sonuna kadar basmışız. Burada Musiala'yla Manya'nda da bayağı bir var. Gattuso var. Gattuso'ya basalım. Hemen Gattuso'ya basıyorum. Arkadaşlar Gattuso'yu şöyle on sekiz seviye yaptım ve hemen yeni hesaba sizlerle birlikte geçiyorum. Abi böyle bir güzellik yok. Hediye kodlarını bu hesapta kullanmayı unutmuşum ama geç kalmama rağmen hala kullanılabiliyor. Siz de kullanabiliyorken hala kullanın. Ben zaten hediye kodlarını verdim videonun başında. Ve hayatınızda görebileceğiniz en efsanevi hediye kodu bu ne oğlum? Verdiği ödüle bak lan. Yuh, yüz beş çıkacak neredeyse. Oha oğlum ne yapıyorsun lan? Hadi oğlum yaparsın bir güzellik. Ne geliyor? Hocam Spanish stoper. Sol kanat. Oha bir dakika ama Iñaki Williams. Iñaki Williams abi. Iñaki Williams bu da yüz gel. yüz paso yüz çıkıyor abi. yüz yüz beş galiba bu paket. Paso yüz çıkıyor. Yanında Gedson ve Baggio var. yedi milyon aldım. Oğlum bu hediye kodları bana hem coins kastırıyor hem bedava. yüzün üzerinde oyuncu veriyor. yüz beş de verebilir. Daha bekleyin bekleyin abi, bu ne? Tamamen bedava. İnanılmaz gerçekten. Mağazaya geliyorum. Mağazaya geldikten sonra üç bin cevherlik paketimizi de vuracağız abi. üç bin cevheri vurmadan olmaz hocam ama bak rica ediyorum. Yay bugün bedava iki bin cevher de verdi. Girip ödüllerinizi alın bak, günlük giriş ödüllerinizi. Kupa Titanları günlük paketine geliyorum. Zaldoğa bilmem neler falanlar filanlar. F C Mobile hesap. Şimdi bir tane de açıyorum hocam ama rica ediyorum ya. Rica ediyorum bir yüz üç, yüz dört, yüz beş ya. Hadi oğlum. Hadi yavrum. Vur oğlum ya. Hadi Kolombiya, hadi abi Kolombiya ne ya? Cuadrado'dan bıktık artık. Vallahi bıktık. İstemiyoruz artık. Cuadrado istemiyoruz. Yüzü geç bari. Bari yüzü geç ya. Bari yüzü geç be oğlum. Hadi oğlum Toti'ye geçeceğiz. Toti'ye keyifli keyifli geçelim. Toty çok önemli. Çok inanılmaz şeyler yapacağız Toti'de. Ama şöyle keyifli keyifli geçmeyelim mi abi şu Toti'ye ya? Keyifli keyifli geçmeyelim mi? Akşam canlı yayın var. Ben burada bütün paketleri açıyorum ya bugün. Bugün burada ben bütün paketleri açıyorum. Paket bırakmıyorum abi canlı yayına. Canlı yayında da paket ayarlarım ben ama yani yine de hocam bak rica ediyorum şöyle güzel bir şeyler olsun artık.
Şimdi geldik yeni hesabımıza. Bu hesapta dört bin yedi yüz seksen cevher var abi. Gerçekten inanılmaz ama yine de arkadaşlar. Bir dakika, Kupa Titanları biletine bin cevher alırsak beş bin beş yüz olur. beş bin beş yüz cevherlik paket açılımı yaparız. Bak o olabilir abi. bin verir mi? bin verir mi? Bundan da bin gelir mi? sekiz yüz de gelse oluyor bu arada. sekiz yüze de okeyiz. Hatta yedi yüz de gelse ben hallederim ama arkadaşlar bu bilete girmek gerçekten çok zor. Sadece gitti ki play butonuna basınca giriyor galiba. Öyle şu anda çözdüm abi. Galiba öyle oluyor. Neyse, Kupa Titanı biletini açtık. yedi yüz. Bak yedi yüz de olur dedim. Ama en olabilecek en kötüsü oldu. Şimdi beş bin dört yüz seksen oldu ya. Bizim bir yüz cevher bir yerlerden almamız lazım. Ben onu hemen alıp geliyorum. Abicim reklam yok. Bu ne hocam? Bu ne hocam, ben nasıl alacağım? yirmi cevher eksik kaldı abi. Kafayı yiyeceğim. Gerçek mi ya bu? Vallahi reklam yok. Burayı da tamamladık. Her şeyi tamamladık zaten abi. Ben nereden alacağım yirmi cevheri? Oğlum teke tek maçını lig ile paylaş. Lig var mı ki ya? Bir antrenman maçı tamamla. Bir ma Bir dakika abi, şuna bir girelim. Lig var mı bizde? Ligde miyiz biz? Ligde miyiz acaba? Bilmiyorum ki, değiliz galiba. Abi bunlarla ben nasıl uğraşacağım ya? Açmıyorum ulan. Açmıyorum. beş bin dört yüz seksen iki bin dört yüz seksen cevher kalsın. Bir tane paket açacağım. İki tane açmayacağım. Sinirlendim şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir güzellik yap. Sonra hediye kodundaki paketi de açacağız. Sıfırdan F C. Bak oğlum hadi ya. yüz, yüzü geç yeter. Bak yüz bire de okeyim ama bir yüzü geç. Hadi oğlum. Brezilya hocam bak, Brezilya sağ kanat hocam, kim bu? Al Nassr. Talisca. Abi Talisca da yani yüz, Talisca da yüz. Sadece yüz çıkıyor, doksan dokuz da çıkartamıyoruz bugün. Sadece yüz çıkıyor lan, bu ne lan? Oğlum artık yüz çıkmasın lan. Vallahi billahi kaçıncı yüzgen oyuncu? yüz bir de çıkmıyor, doksan dokuz da çıkmıyor. yüz üç, yüz dört, yüz beş vur bari bir tane ya. Diğerleri doksan dokuz olsaydı burada bir yüz dört hadi artık. Arjantin kim ya? Santrafor. Hocam iyi de hoş da bu yüksek değil ki ya. yüz bir. Vallahi şükürler olsun, en azından en azından bir yüz bir çıktı. Güzel abi, yüz bir istedik ki. Oha! Oho! yirmi milyon daha aldık. doksan dokuz. Temel paketten de doksan dokuz çıktı. Oğlum bu hediye kodu bizi var ya zengin etti ha. Her hesabı biraz coins, biraz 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 az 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 böyle alttan alttan böyle mis gibi coinsleri de aldık. Gayet iyi abi, gayet iyi. Bu hesapta zaten coins kasmıştık daha yeni. Efsanevi bir oyuncu çıkarmıştık. Sonra birini satmıştık. Mis gibi coins kasmıştık. Şimdi buradan da yirmi bir milyon yedi yüz bin coins kasıyoruz. Gayet tertemiz mis gibi bir şekilde ve arkadaşlar devam edeceğiz ama güzel, gayet iyi oldu yani bunlar, bu işler gayet güzel oldu. Yani dört yüz kırk dokuz nokta yedi milyonumuz doldu. Şimdi o zaman hemen yeni hesabımıza da geçeceğiz. Toti'ye de en son geçeriz. Bu hesapta iki bin altı yüz cevher var. Bu hesaba hemen üç bin cevher yapacağım arkadaşlar. Hemen. Sonrasında üç bin cevherlik paket açacağız. Sonra yine hediye kodundaki paket açacağız. Sonrasında da Team of the Year'a geçeceğiz artık. Tarihi etkinlik, oyunun en büyük etkinliği, en keyifli etkinliği ve yapmanız gerekenleri söyleyeceğim size. Belki de bu Winter Wonders Toti'den bir önceki etkinlik arkadaşlar. Yani sırada Toty geliyor belki de. Ona göre hareket edelim. Herkes ona göre hareket etsin. Bütün detayları vereceğim. Şimdi şuradan bir yüz beş çıkartabilir miyiz hocam? Bak alayım mı bir Mario Ribery'mi alayım ya. Mario Gomez'imi, Ribery'mi, Schmeichel'ımı alayım ya. Hadi oğlum ya. Arkadaşlar bir like atabilir miyiz? Bir dakika, bir şans arttırmamız lazım. Herkes şu anda bu video hala like atmayan herkesten bir like alabilir miyim? Rica ediyorum arkadaşlar, herkes bir like atsın. Bakın ekrana tıklayıp şuraya basıyorsun. Sen de like at. Hadi abi ya. Zaten like atanların hayatı güzelleşiyor. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler yaşıyor. Yorumlara bakın, görürsünüz ya. Hadi abi. Ekrana tıklayıp şuraya basabilirsin. Hala basabilirsin. Videoyu durdur bas. Geliyor çünkü. Hadi oğlum ya. Abi. Abi almadık. Like almadık çünkü. Almadık. Like mike almadık. Niye almıyoruz bu like'ı biz? Bize like niye atmıyoruz? Al doksan dokuz. Bir de bir de doksan dokuz ya. O kadar like atmamışsınız ki doksan dokuz çıkmış abi. Şu paketten önce bir like alalım. Hadi abi atın artık. Sen de at oğlum. Bak başkalarına diyordur. Başkaları atıyoruz zaten deme. Seninki de önemli. O bir like bir like değil ya. Vallahi değil ya. Çünkü senin gibi düşünen bir kişi yok. Sen düşünüyorsun ya öyle. Başkaları da düşünüyor. O yüzden bir like değil. Hepiniz atıyorsunuz şu anda bak. Şimdi sen de at. Herkes atıyor çünkü şu an. Öyle düşünen herkes şu an atıyor. Sen de at. Tümünü topla diyorum. Bak şimdi doksan dokuzun üzerine çıkacağız. Abi biraz yükselelim hadi ya. Bir şey çıksın artık ya. E A verdiğin hediyeden bir kadroma oyuncu eklesem. Oha. Oha bir dakika. doksan dokuzun üstünde bir şey geliyor buradan. Kaç bu? Oha satılabilir Maço. Oha. Oha yok artık. Oha. Oğlum bedava hediye kodundan çıkana bak, bu ne? İyi ne yapıyorsun? Abi yok artık. Oha. Abi doksan dokuz yüz beşten Loris çıktı da doksan milyona. <laughs> Oğlum bedava lan. Bu hediye kodundan bedava yüz milyon aldım. Oha. Direkt bedava. Abi dedim o like atan varsa o arada işe yarıyor muymuş yaramıyor muymuş? İnanmayıp like atan var mı o arada? Yazın yorumlara ya. Alın size bedava doksan yedi milyon üç yüz bin coins ya. yüz milyon yüz yüz. Boşuna mı diyoruz ya? Dedim son paket dedim, atın dedim. Sizin gibi düşünenler bir like değil dedim ya. İşte bu ya, böyle işte abi. Bu iş böyle işe yarıyor ya. Ben de inanmıyorum böyle şeylere normalde ama bu yarıyor. Ben bunu dediğimde oluyor, bu like attığınızda oluyor. Atanlar yorumları lütfen yazsın. İnsanlar inanmıyor çünkü. Ben de inanmam böyle şeylere ama yarıyor ya. Like atmak işe yarıyor abi. Al. Alakası var mı lan? yetmiş beş doksan dokuz, yetmiş beş yüz beş paketi bu. yetmiş beş yüz beş paketi galiba ya. Ya da seksen sekiz yüz beş. yüz bir çıkıyor ya. Temel paket. Ballon d'Or temel paket bu ya. yüz bir, yani doksan dokuz yüz beş arasındaki zaten satılamaz. Satılabilir olan bu. O yüzden Ballon d'Or çıkmayınca çok sevindim. Çünkü demek ki doksan dokuzluk yani Ballon d'Or'dan daha yüksek bir şey geliyor. Yani minimum doksan dokuz bir şey geliyor. Yani yüz bir gelmesine de inanılmaz sevindim. Oğlum inanılmaz iyi oldu. Böyle bir şey yok. Şimdi bir toty bilgilendirmesi de yapacağız. İnanılmaz bir şey. Böyle bir şey yok abi. Bu hediye kodlarını arkadaşlar bu videodaki hediye kodlarını sakın kaçırmayın. Tarihi hediye kodları. Bak bir hesaba yirmi milyon, bir hesaba yüz milyon bedava saniyesinde. Bir de yanında efsanevi oyuncularla yani.
İşte toty etkinliği. Dün zaten videomda ben burayı göstermiştim. Madridista'dan yeni bir paylaşım daha geldi ve şimdi sırada onu göstereceğim. Buradaki kart tasarımları, her şey falan filan çok iyi. Toty geliyor ve toty ile alakalı ilk paylaşımlar işte burada görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Ve toty defans ve kaleci adayları, oyuncuları ekranda. Şu ana kadar bu kadar bilgi var arkadaşlar ama toty ile alakalı sürekli bilgiler gelecek ve yorumlarda eğer isterseniz her toty bilgilendirme olduğunda ben size toty bilgilendirmesini yapacağım. Çünkü arkadaşlar şu güzelliklere bakar mısınız? Şu efsanelere bakar mısınız? Böyle bir şey yok. Gerçekten inanılmaz kartlar var. İnanılmaz oyuncular var. Arnold, Theo, Meo bilmem neler falan. yüz yılın oyunun en iyi etkinliği. Oyundaki bütün etkinlikler arasında bütün etkinliklerin babası bu Team of the Year. Ve buradan siz de dörtlü defansınızı ve kalecinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Benimki Emiliano Martinez, sağ bekte Arnold, sol bekte Theo, stoperde Van Dijk. Şu anda çok hızlı kuruyorum bu arada. Van Dijk ve Rüdiger arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kurdum ama yavaşça kursaydım sağ beke Arnold'u almazdım. Frimpong'u alırdım. Geçen seneki performansa bakılıyor zaten. Onun dışında Theo'yu sol beke başarısı olmadığı için alamam. Normalde daha iyi olduğunu düşünüyorum ama sol beke de Grimaldo'yu alırım. Ama dersin ki abi Bayer Leverkusen'den hem sağ beke hem sol beke aldın. Adamlar Avrupa finalini bile kaybetti. Yani sanki Şampiyonlar Ligi finali kazanmış gibi bütün oyuncuları da oradan alamazsın diyebilirsin. O yüzden, ama Theo'nun da bir başarısı yok. Kendisi çok iyi oyuncu ama Milan çok bir şey kazanamadı. Biliyorsunuz ben büyük bir Milan taraftarıyım falan. Sizler de tercihlerinizi yapın. Ben böyle arkadaşlar bir fikir belirttim sizlere. Yorumlara bütün tercihlerinizi yazın arkadaşlar. Efsanevi bir video oldu. yüz milyon kasarak videoyu bitirmemiz de gerçekten ayrı bir güzel oldu abi. Şu hesapta altı yüz vardı. yedi yüz milyon olacak mesela. Yani güzellikler abi, böyle böyle güzellikleri çok severiz. Böyle güzellikler olmasına hayranız. Çok güzel oluyor bizim için. Bu hesapta bir sürü oyuncu da var zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın hiçbir şekilde hiçbir zaman unutmayın. Çünkü akşam canlı yayın var. Canlı yayına hepinizi bekliyorum. Herkes canlı yayına gelsin. Efsanevi şeyler yapacağız. İnanılmaz şeyler yapacağız. O yüzden abone olun, bildirimleri açın. Like'ları da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.